Yes.
Nerede adamlar? Çatışma bittiyse bizi duyarlar şimdi.
Şuraya çıkalım mı? Şuraya çıkalım mı?
Sen bilirsin.
Buna çıktık şuna. Helikopter ne ama?
Safe mi burası? Yarrak nereye gidiyoruz amına koyayım? Kalk gidelim araba bulak. Araba bul araba gel. Ölmüşüz amına koyayım. Şuraya çıkak diyor hala. Motormuş o. Aldın mı sorumluluğu ben mi süreyim?
Ben sürerim.
Sıkamıyorsun diye amına koyayım. Ya
Olmadı.
hadi hadi. Arkamda oturuyor olmadı diyor.
Ses kıstım abi.
Kıstım abi. Kısmayanın amına koyarım. Bu ne abi?
Yol ara yol arıyorum kardeşim, yol.
Oo, sıkılmıyormuş oğlum arkadan. Tabanca lazım sadece sıkmaya.
Sana kadar amına koydum, bir bir tarlaya çıkaydık bari. Nasıl gidiyorum, iyi mi?
Fena. Ben böyle giden birini görmedim daha önce. Ananı sikeyim hareketlere bak. Bak bak. Bilerek yaptı.
Ya oğlum yol yok yol. Nereden gideceğim?
Cerenimo. Oo, o, a.
Dur kardeşim, bir sıhhiye çantası basıp seni hallediyorum şimdi.
Çok güzel.
Ne var oğlum?
Ay.
Motor nereye gitti?
Annesini bulmaya gitti motor.
Ben ölmedim mesela. Ben düşmeyi biliyorum çünkü sen bilmiyorsun.
Kardeş. Motoru sikme hakkını kullandığın için. Bak. Aa, aa, full enerjim de gitmiş. Bak enerjim fulldü benim.
Ah be abi.
Motor doğrult, siktir arkaya otur. Hiç mi motor kullanmadın hayatında amına koyayım?
Şöyle şu noktaya doğru gitmem gerekiyor.
Nerede nokta? Turuncu mu?
İkiye doğru, ikiye. Sen ikiye doğru git.
Süreceğin şu amına koyayım. Hangisi aşağı hangisi yukarıydı onu biliyor musun?
C T R L Space.
Hangisi hangisi amına koyayım?
C T R L aşağı tabii ki de.
Tamam.
Ben dedim bu helikopter sesi ne? Bu neymiş? Hakim abi. <laughs>
Hadi bakalım amına koyayım.
Ya düz yoldan gitsene, niye buradan gidiyorsun?
<laughs> Kanka dur ayarlayacağız.
Ben düşmeyi biliyorum diyor ya bir de yara kafa.
Burada yapma salak gibi. Alçak burası.
Gayet de varmış kanka bu arada. Çıkmadık mı daha anasını sikeyim. Neredeyiz oğlum ya? Baş.
Araba arabaya mı geçsek? Arabaya mı geçsek?
Yok yok. Ee, a, ne oldu kanka hayırdır?
Aha.
Sikimin suyunu için. Daha.
Ya bak bekledik onları.
Oğlum ne basıyorum lan? Kanka biz intikam alacak insanlar değiliz bence.
Eyvallah.
Biz <laughs> kaçak gidelim kanka siktir et.
Sen bari se- diğer seyfin ortasına git de rahat edek, şuraya git.
Allah!
Ben yiyorum.
Yemedin yemedin.
Yakalayamazlar bizi, yakalayamazlar. Motor hızı var.
Amına koyayım ses çok yüksekmiş kanka ya. Seninle şöyle sahil kenarında.
Şurada bir yol var. Şurada bir yol. İkiden ikiye git, ikiye git, ikiye git, iki, iki, iki. Şöyle dümdüz devam ediyorsun.
Bu yol mu kanka şimdi?
Aynen yol.
Şey, ralli co-pilotlar olur ya.
Dümdüz yol burası.
Hafif sağ, hafif sağ.
Aynen öyle.
üç.
Aynen öyle.
Tam gaz.
Dümdüz devam ediyor burası.
Kanka engebe başlıyor ha. Ananı.